Mental breakdown'da olduğum bir günüm nasıl geçiyor? Eşime söylüyorum, o da diyor ki o da yeni mi çıktı? <laughs> O ne? Ben de mental breakdown'dayım o zaman falan diye. Neyse sabah erkenden kalktım. İşte namazı kıldım, Kur'an'ı okudum. Ve sabah sayfaları yaptığım için bu aralar çok çekemiyorum. Yani çektiklerim de yarım kalıyor. Çünkü sabah düşündüklerim e, kağıda geçmiş oluyor. Çok da böyle çekmek aklıma gelmiyor. Onun dışında daha fazla odaklanacağımı düşündüğüm şeylere odaklanıyorum gün içinde. Ee, neyse. Ondan sonra defterimi falan da çocuklar çizmiş. Kimse de sormadı ama ben yine de bir açıklama yapayım. Abla neden beş buçukta kalkma şeyini yarım bıraktın diye. Yarım bıraktım çünkü yapamadım. E, yapamadığım şeyi de yalandan çekmek çok saçma yani. Ara tatile denk gelmişti. Zaten uyku düzenimiz, her şeyimiz mahvoldu. Bu arada e, kötü hissettiğiniz günlerde dışarı çıkmak gerçekten çok iyi geliyor. Yani o ayağınızı sürüye sürüye de olsa çıkın. Bime çiçek gelmiş, gördünüz mü? Çok güzellerdi. Normalde çiçek almayı gereksiz bulurum. Bu birazcık şımarıklığa da girebilir fazla aldığım için. Ee, ama bu aralar ihtiyacım var demek ki. İstek değil, ihtiyaç. <laughs> Burada da neler aldığımı gösteriyorum. Bizim oralara bir halk ekmek açılmış. Diyorum ki glutensiz şu bu var mı? Yok. Şu var mı? Yok. Bu var mı? Yok. Yani abi sadece ekmek getirmiş herhalde. <laughs> Ekstra e, bir şeyler isteyenler için sipariş verirseniz getiririm falan diyordu. Neyse buna da şükür. Sonra neler aldığımı falan gösteriyorum. Ee, çocuklar sıcak çikolata deneyelim dedik. Reklam falan yok bu arada. Sıcak çikolata gelmişti, onu deneyelim dedik. Ee, kızım beğenmedi. Oğlum beğendi. Ama referans olarak oğlumu alacaksınız. Oğlum tadı tatlı olan her şeyi beğeniyor yani. Kuru üzüm falan, içinde kocaman çekirdek olmadığı sürece tatlı olan her şeyi beğeniyor. Ee, ha bunu gördüm. Dana jambon, bunun helal sertifikası var. Genelde bu tarz ürünlerde helal sertifikalı bir şey bulmak zor oluyor. O yüzden deneriz diye düşünüyorum. Ama ben bu tarz şeyleri pişirip de yiyorum. Yani pişirip de yiyoruz. O yüzden tavada bir cızbız ettirip sonrasında şey yaparım. Şu şekersiz çikolatayı çok görüyordum. Bir deneyeyim dedim ama benim damak zevkime hitap etmiyor. Ee, şey tadı geliyor böyle. Hani bazen çikolata yeriz ama bu tadını değiştirmiş ya falan deriz ya, eskisi gibi değil deriz. Öyle çikolatalar gibi geldi. Bana pek hitap etmedi. Onun dışında sıcak çikolatayı ben de denedim. Yani bu da bana çok hitap etmedi. Ya da modum düşük yani, ağzımın tadı kaçık. O yüzden her şey e, lezzetsiz geliyor olabilir. Yani bu, bu tarz dönemlerde rutin hakikaten nimet oluyor. Biraz da kendini tanıması gerekiyor. Yani ben bu tarz dönemlere, ben yalnızlık ihtiyacı olan biriyim. Abi benim arada bir yalnız kalmam gerekiyor ya. Böyle bir kafa dinlemem, resetlenmem gerekiyor. Ama işte mevcut şartlarda çok fazla yalnız kalamadım bu aralar.